Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Bloodborne'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım keyfiniz yerindedir çünkü bu nefis oyunu beraber oynamak gerçekten benim için çok mutluluk verici bir olay ve bu şekilde de oyunumuza devam ediyoruz. Çok kısa, sağ tarafı komple bitirmiştik biliyorsunuz. Şuradaki sağ tarafı. Orada yapılacak bir şey kalmamıştı. O yüzden de buradan sol taraftan devam edeceğiz. Sol tarafta da epey bir şeyleri toparlamıştık. Ama şimdi farklı bir yere gideceğiz. Lağım bölgesine gideceğiz. Yukarıdan ana köprüye gidebiliyordum. Oradan gitmeyeceğim. Şuradan düz devam edeceğim. Düz devam ettikten sonra burada şuradan yukarıdan eşyayı almıştık. Biliyorsunuz bu köprünün üstünde şurada bir eşya vardı. Bunu halletmiştik ve şimdi buradan benim köpekli bölge dediğim buraya geleceğiz. Aslında küçük kalsın. Şu kafesten içinde köpekler var. Bunları halledebiliriz derken aman yapma bunu bana. Arkadan geldi. Neyse, canımın büyük bir kısmını geri aldık. Şuradan devam edelim. Bedavaya Blood Echo'ları alıyoruz. Blood Echo'lar biliyorsunuz karakterimizi sonra güçlendirmek için <clears throat> önemli. O yüzden mümkün olduğu kadar bunları toplamakta fayda var. Burada bir tane şundan var. Bize karşı dönmeden, vurmadan hallettik. Güzel. Cold Blood aldık. Şöyle bir şey yapalım. Canımızı hep full tutmaya çalışalım. Özellikle canımız bu kadar azken. Ve şu bölgeye geliyoruz. Burada zaten yapılacak başka bir şey kalmadı. Şu köpeği hallediyoruz. Allah! Tam hallediyordu bizi. Şurada kırmızı bir ışık var.
You're a hunter, aren't
Şu kadın önemli. Avcısın değil mi sen?
you? Do you know of any safe place?
Bildiğin böyle bir güvenli yer var mı? Lütfen bana yardım et diyor.
I've heard I have. Shutting up indoors is always enough.
Kapıları çalmak her zaman iyi bir şey değil ve yeterli değil.
And if you weren't got off your arse, you wouldn't be in this mess.
Siz avcılar buradan gitmiş olsaydınız biz de böyle bir durumda olmazdık. Bu yüzden de sen bana yardım etmek zorundasın. Söyle bakalım, sen bana yardım edecek misin? Edeceksin değil mi? Şimdilik buna cevap vermeyin. Bu kadın ileride bize yararlı olacak. O yüzden de buraya daha sonra tekrar geleceğiz.
No respect for the old is what that is.
O yüzden bu yeri unutmayın. Bloodborne'da böyle bazı görevler, gizli görevler, bazı anlayamadığınız şeyleri sonradan çözümlenebiliyor. O da bu yerlerden bir tanesi.
Şimdi buradan biz artık lağım bölgesine gideceğiz. Fakat şuradan düz gitmeyin. Şurada gizli bir kapı, gizli bir geçit var. Buradan geçelim. Çünkü orada kuvvetli bir düşmanlar var ve burada halletmemiz gereken bir iki iş daha var. Şimdi bir tanesi şurada başka bir <clears throat> avcıyla karşılaşacağız. Bu önemli bir karakter ve ileride bununla bir işimiz olacak. Ayrıca da Bloodborne'ın efsane sözlerinden bir tanesini söyleyecek.
A hunter,
Aa, avcısın değil mi sen? Hem de dışarıdan gelen bir avcı.
an outsider.
Buralı değilsin.
What a mess you've been caught up in.
Burada ne işin var senin? Ve özellikle de böyle bir av gecesinde.
All here to welcome the new hunter.
Hadi bakalım yeni avcımıza hoş geldin demek için küçük bir hediye. Bunu ne işe yaradığını anlatacağım birazdan.
Prepare yourself for the worst.
Kendini en kötüsü için hazırla.
There are no humans out.
Artık burada insan yok dışarılarda.
They're all flesh-hungry beasts now.
Dışarıda sadece inanılmaz aç yaratıklar var.
Still lingering about.
Halen
What's wrong?
meraklı mısın? Ne oldu?
Hunter unnerved by a few beasts.
Bir avcı birkaç tane yaratıktan mı korktu? <laughs> Sorun değil. Kalbimizde korku olmadan bizim de yaratıklardan hiçbir farkımız olmaz.
Without fear in our we're little the beasts themselves.
Burada ikinci bir şey daha alıyoruz. Bunlar gesture'lar, selam hareketleri online oynarken çok işe yarıyor. Bir kez daha konuşun.
What are you still doing here?
Daha hala ne yapıyorsun burada?
No trembling in your boots.
Hadi git.
A hunter must hunt.
A hunter must hunt. Bir avcı avlanmalı ve meşhur Bloodborne'un lafı.
What are you hunt?
Ve burada şeyi bitirmiş oluyoruz, konuşmayı. <clears throat> İleride dediğim gibi bununla da bir işimiz olacak. Fakat şimdi yolumuza bakalım. Şimdi şurada görüyorsunuz bir tane ve şu arka tarafta da asılı böyle zincirlere iki şey var. Buradan önemli eşyalar düşecek. O yüzden bunları kesmemiz lazım. Fakat keserken biz de aşağı düşme ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden de böyle mümkün olduğu kadar kenara gelip şuradan şunları aşağı doğru atmamız lazım. Sonra aşağı inip bunları alacağız. Ama şimdi değil. Şunu halledelim. Şimdi aşağı inebilirsiniz ama hani şey zor oluyor. Bir temizleme yapmamız lazım. Bir de bunu halledelim.
Oh, iyi, düşmeden halledebildik. Düşerseniz koşarak bu yukarıya gelmeniz gerekiyor. Aşağısı canavar kaynıyor. Şimdi burada yapılacak başka bir şey kalmadı. O yüzden stratejik bir iniş noktası olarak, Allah, aşağıdaki şey bizi gördü ve ateş ediyor galiba. Evet, bu hiç iyi olmadı. Biz şuradan inelim. Şöyle yapalım. Bakalım şurası. Şuradan inip işte şu tüfekle kaçalım bize vurmadan. Gidelim, bunu haklayalım. Bunlar baş belası çünkü kurşunları gerçekten çok acıtıyor. Çok hasara yol açıyor. Bir tane de burada olması gerekiyor zannedersem. Evet. Ve şimdi bunun arkasından gidip, bunlar çok kuvvetli. O yüzden bunun arkasından gidip şu özel hareketimizi yaparsak, şöyle basılı tutuyoruz R2'ye ve L1 arkasından, gördüğünüz gibi işimiz çok basit dedi. Şurada bir eşya olacaktı. Onu alalım. Neredeydi o? Şurada bir yerde olması lazım. Aa, atladık mı onu? Tekrar bir daha bakalım. Burada yok. Burada da bir şey yok. Evet, o zaman burada bir şey yokmuş. Tamam. Geçelim öbür tarafa. Öbür tarafta da şu merdivende devreye gezen bir tane var. Şimdi o yukarı çıktı. Onu şu yukarıda halledelim. Büyük silahımı kullanacağım. Yani uzatacağım silahımı. Bunun kombosuna denk gelirseniz ölürsünüz. O yüzden böyle ayağa kalkmadan bir tane daha. Güzel. Şimdi şeyi kullanayım. Canımı hep full tutmam lazım burada. Çünkü böyle bir komboya denk gelirsem kötü olur. Demin şeyin üzerinden, o konuştuğum adamın üzerinden şu çıktı. Nerede o? Bu. Blood Hunter's Mask. Bu şu işe yarıyor. Ekolarımı kaybetmeden, kan ekolarımı kaybetmeden olduğum yerden oyunu kaydettiğim yere dönebiliyorum. Bu bazen çok işlevsel oluyor. Bazı görevler var. Böyle gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz ve sonunda artık çıkmaz bir yere geliyorsunuz. Başa dönmek için tekrar geri dönmek istemiyorsunuz. O zaman bunu kullanabiliyorsunuz. Yararlı bir şey. Allah, burada bir tane vardı. Buna da uzaktan şöyle ayağa kalkmadan, ah, yaktı bir de beni. İnanamıyorum.
Gel bakayım. Tek vuruşluk şeyi kalmış zaten. Hallettik. Canımızı fullleyelim. Dediğim gibi bazen çok işe yarıyor. Çok kullanacağınız bir şey değil. O yüzden ben onu bildiğiniz gibi şurada kısa yollar var. Burada en çok kullandıklarınızı buraya koyabiliyorsunuz. Bir de şeye bastığımızda, ped'e bastığımızda joystick'imizdeki şöyle bir şey çıkıyor. Buraya da üçgen tuşuna basıp böyle daha az kullandığınız ama gene de işe yarayan şeyleri atayabiliyorsunuz. X'e basarak da onları da kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu bölgedeki düşmanları ve alacaklarımızı aldık. Yukarıdakileri temizledik. Tavsiyem aşağı inip bu aşağı yukarıdan düşürdüğümüz eşyaları almadan şu tarafı da temizlemek. Çünkü aşağı düşersek, ölürsek veyahut da hani aşağı düşersek ve yukarı çıkmak zorunda kalırsak şu tarafta tüfekli iki kişi var. Bunlar feci aynı anda ateş ettiği için bizi feci haklayabiliyor. Bir tanesi mesela karşıda, diğeri de şurada olması lazım. Bizim ilk işimiz onları bir halletmek. Bize ateş etmeden. Şimdi diğeri ateş edecek zaten. Bundan kaçalım. Şuna gelelim. Ve o arkamızdan da şu geldi. Bu gerçekten kuvvetlilerden bir tanesi. Bunu bekleyeceğim. Bana doğru gelsin. Böyle uzaktan halletmeye çalışacağım buna. Kötü yakalandım buna. Evet. Uf, çok güzel. Üstünden şey çıktı. Silahımı kuvvetlendirmek için eşyalardan bir tanesi çıktı. Şimdi şu tarafta bir şey vardı. Bunu alalım. Bunu da aldık. Burada bir şey kalmadı. Öbür tarafta alınacak şeyler var. Onları bir halledelim. Şuradan gidelim. Şu adamın üstünden düşmüştü. Şurada kuşlar var. Bunlar bazen agresif olabiliyor. Şu hareketi yapmayı seviyorum bunlara. Burada iki tane var. Hadi ikisini birlikte halledelim. Çok güzel. Şunun arkasına bakın. O şişelerin arkasında bir tane var. Şu aşağıda bir alacağımız bir şey var. Onu sonraya bırakıyorum. Öncelikle şunu halledelim. Ve en son bu tarafta da bir şeyler olması lazım. Uf, iki kuş. Evet, çok güzel hallettik. Şurada bunu da aldık.
Buradan zaten devam etmiyor ve bu kısmı da tamamlamış olduk. Bakın şimdi karşı tarafta eşyalar var. Bunlara sonra uğrayacağız. Oradakiler önemli eşyalar. Aşağıda lağımlar devam ediyor. Oraya ineceğiz. Şuradan bir merdiven yukarı çıkıyor. Önemli bir merdiven o. Onu sonra göreceğiz. Yani yapılacak tonla iş var. Gördüğünüz gibi o merdiven şuradan aşağı indikten sonra oraya çıkabiliyoruz. Fakat halletmemiz gereken daha bu tarafta bir iki iş var. Çünkü yukarıdaki kestiğimiz o eşyaları almamız gerekiyor. Onlara da şuradan ulaşabiliyoruz. Tekrar geri gideceğiz. Şuraya. Diğer tarafa geçeceğiz. Ya bu koridordan gitmemiz lazım. Bir tanesi çünkü arkada, orada görüyorsunuz. Ve diğeri de şurada. Oyunun başında size şey demiştim. İlk bölüm sonu canavarıyla dövüşmeden karakterimizi nasıl güçlendireceğimizi size anlatmak istiyordum ki ilk bölüm sonu canavarıyla dövüşürken işimiz daha kolay olsun, daha basit geçelim diye. Onu da şu koridorun sonundaki iki tane fare görüyorsunuz. Oradan alacağız o eşyayı. Fareler agresif olabiliyorlar. Biraz hantallar. Zamanlamayı iyi yaparsanız çok sorun çıkarmıyorlar. Fakat kesinlikle 2 veya üçlülerle kafa kafaya girmeyin. Çok zorlanırsınız. O yüzden kısaca bir şey göstereceğim size. Mesela bunu tek vuruşta halledebildik. Ama şurada bir üçlü grup var. Bunlara yaklaştığınızda böyle bir sizi kokluyorlar. Mesela kokladı, bu gelecek bize. Tek vuruşta hallettik. Aa, halledemedik. Bu kötü oldu. Onu halletmek isterdik. İkinci bir yöntem de eğer şeyiniz varsa, Molotov kokteyliniz, atın. Tek vuruşta öldürebiliyorsunuz. Molotov kokteylleri değerli ama. Şimdi bu yukarıda kestiğimiz, hatırlıyorsunuz zinciri kestiğimiz ilk eşya. Buradan güzel bir silah çıkacak. Bu silaha da bir bakalım. Yani hak eden bir silah. Şurayı açalım onu. Bu bir testereli mızrak. Hemen onu elime alıyorum gördüğünüz gibi. Şey hali bu. Küçük hali bu. Özel yeteneğine geçmeden hali bu. Kombosu şu şekilde. 1, 2, 3 tane vuruyor. Enerji olarak da 4 vuruş kadar yetiyor. Bakın 1, 2, 3, 4, hatta 5 vuruş. Bu güzel. İkincisi de sert vuruşu yapalım. R2. Böyle savurarak vuruyor. Güzel, yani 1-2 düşmanı aynı anda haklayabiliyoruz.
Basılı tutunca özel vuruş bu. Çok sert. Özel silah şeyine geçince bunun özelliği sol el silahımı da kullanabiliyorum bununla. Yani özel yeteneğine geçmiş olmasına rağmen mesafe uzuyor. Kombosu güzel. Ve sert vuruş da bu şekilde. Bakabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Güzel bir silahtır kendisi. Ben ama alışık olduğuma geçiyorum baltaya. Yukarıdan düşen önemli şeylerden bir tanesi oydu. Burada başka bir şeyimiz yok. Şimdi aşağı atlamamız lazım. Fakat şu şey beni endişe ediyor. Şu fare. Bir de şuradakiler. Oradaki fareler önemli. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Yukarıdan buna bağlanıp aşağı düşerken vuruşa yaparsanız tepeden indirmece şöyle vurabiliyorsunuz bunları. Şimdi şuradaki fareyle şöyle bir şey yapacağım. Allah, gördüler beni. Molotof atacağım. Bir tanesi gitti. Tek bir tane kaldı. Aslında bir tane atıp ikisini de vurabiliyorsunuz. Şimdi şu önemli. Bununla çünkü biz Madman's Knowledge, deli kadının, deli adamın bilgisi diye geçiyor. Bu bize sağ üst köşede gördüğünüz o göz var ya, insight verecek. Normalde bu insight'ları biz şeyde alıyoruz. Bölüm sonu canavarlarını öldürdüğümüzde ya da çok nadiren böyle oyun içinde çıkabiliyor. Bunu kullandığımız zaman kullanıyorum. Ve gördüğünüz gibi o gözüm insight'ım 1 oldu. Insight'ta böyle nasıl diyebiliriz? Bir konu hakkında detaylı içerik anlamına gelebilir. Bu insight'lar çoğaldıkça etrafta gözle göremediğim yaratıklar, gözle göremediğim değişik varlıkları görmeye başlıyorum. Ama böyle 20-30'lar falan olunca. Onun dışında da insight benim merkezimdeki o oyuncak kadın vardı. Onun canlanmasına ve artık karakterimi kuvvetlenmeme yardımcı oluyor. İlk insight'ımızı aldık. Bir tane daha alacağımız insight var. Onu da göstereceğim. Siz aslında şöyle yapabilirsiniz. Zorlanıyorsanız buradan direkt şeye dönebilirsiniz. Fenerimize. Fenerden de merkezimize gidip artık gittiğinizde orada kadın uyanmış oluyor. Ve gidip orada karakterimizi güçlendirebiliriz. Silahımızı güçlendirebiliriz. Ve böylelikle burayı daha rahat oynayabiliriz. Ben Biraz daha devam edeceğim. Şuradaki işleri tamamlayacağım. Ve öyle gitmeyi planlıyorum. Tabii daha riskli. Zorlanıyorsanız gidin, yapın, rahatlayın. Tekrar belki tekrar düşmanlar dirilmiş olacak. Hepsini tekrar öldürmek zorunda kalacaksınız. Ama silahınız ve kendiniz daha kuvvetli olduğunuz için o iş daha basit olacak. Ve ayrıca ikinci bir tur yaptığınızda bir kez daha ekolar kazanacaksınız. Blood ekoları ve karakterinizi daha da güçlendirmenize yardımcı olabilir. Şimdi alt taraftaki bir kısmı tamamladık. Bu tarafta da halledemediğimiz şu direğin üstündeki bir eşya var. Onu alacağız. Ve sonra da lağımın devam eden kısımlarına doğru ilerleyeceğiz. Şurada bazen bunu denk getirmek zor oluyor ama haydi deneyelim. Başardık. Alalım. Gördüğünüz gibi önemli bir malzeme daha, silahımızı kuvvetlendirmek için bir parça daha aldık. Geldik buraya. Aşağıdaki lağıma gitmeden şu herifler çok zor değil ama çok oldukları için ve hareket yapıları da biraz farklı olduğu için bazen zorlayabiliyorlar. Özellikle bu kadar az canımız varken. Biz şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Bayağı da yüksek bir merdiven. Aklınızda olsun, normalde böyle yavaş inip çıkıyor ya. Onu şöyle yapabilirsiniz. Yuvarlığa basarak merdiveni de daha hızlı çıkabiliyor. Veya aşağı basıp bası tutunca da aşağıya kayıyor. <coughs> Ay pardon arkadaşlar. Şimdi iyice yukarı çıkalım. Çünkü buradan önemli bir iki iş daha halledeceğiz. Birinci işimiz şu sağ tarafta kuşlar var. Ve orada da bir Madman's Knowledge daha çıkacak. Yani istiyorsanız aşağıdakini alabilirsiniz. İstiyorsanız buradakini ve merkezimizdeki oyuncak kadın canlandırabilirsiniz ve karakterinizi güçlendirebilirsiniz. İkincisi de buradaydı gördüğünüz gibi. Bir tanesini kullandığım için ikinciyi şu an aktive etmiyorum. İleride bu insight'larla silahlar ve araç gereçler, zırhlar satın alabiliyorsunuz. O yüzden onlar da değerli. Şurada bir ışık var.
Bet you don't
Defol buradan. Beni kandırmaya mı çalışıyorsun?
this door.
Kapıyı açtırmaya mı çalışıyorsun?
Clarity.
Evet, yine pek sevimli olmayan. Bir daha bakalım başka bir şey diyecek mi? Hayır, aynı diyalog, o yüzden ondan gidiyoruz. Şimdi şu kapıya dayanmış. O yüzden şu özel vuruşumu yapacağım. Arkadan bir düşmana gelip uzun basışı yapıp Ondan sonra vurduktan sonra L1 yaparsanız gördüğünüz gibi o özel hareketimi yapıyor ve bunu öldürüyor. Bu hareket ismi Visceral Attack deniyor. Ve bu atak yani hücum şeklimi ileride karakterimi yapılandırırken daha da güçlendirebiliyorum. Kimisi bunu çok kullanıyor. Ben arada bir kullandığım bir saldırı şekli. Ben daha çok böyle bodozlama giriyorum açıkçası. Burayı hatırladınız mı? Size burayı anlatmıştım, o çeşme olan yerde. Işık burada ve kapıyı buradan açıyoruz. Şimdi biraz daha anımsatayım size burayı. Şu kapı bir açılsın. Bu kız buradaki kişiyle de önemli bir görev alacağız oradan ve önemli bir şeyler alacağız. O yüzden o görevde önem taşıyor. Hatırlarsınız bu çeşmeyi. Buradan gelmiştik ve Yharnam'ın ilk bölümünü buradan böyle dolanarak tamamlamıştık. Bu kapı kapalıydı. Bunu açmış oluyoruz şu anda ve buradaki kızla konuşalım.
Who are you?
Sen kimsin?
I don't know your voice.
Sesini tanıyamadım.
I know that smell.
Fakat bu kokuyu tanıyorum.
Are you a hunter?
Sen bir avcısın.
Can you please go and look for my mum?
Lütfen annemi arar mısın?
Home.
Babam hiç geri gelmedi. Annemi aramaya çıktı fakat onu hiç bir daha ikisi birlikte geri gelmedi.
But now she's gone too. I'm all alone.
Tek başımayım ve çok korkuyorum. Burada iki şey yapabilirsiniz. Bir reddedebilirsiniz. Bir de evet ben gidip anneni bulmaya çalışacağım diye ona söz verebilirsiniz. Farklı gelişiyor oyun. O yüzden burada evet senin anneni bulacağım diye söz verelim.
Thank you.
Aa, çok teşekkür ederim.
Mum wears a red jeweled brooch.
Annem böyle çok harika bir broş takıyor kırmızı renkte.
It's so big
O kadar büyük ve o kadar güzel ki onu atlayamazsın mutlaka.
you won't miss it. Oh, I mustn't forget. If you find my mum,
Sakın unutma. Annemi bulursam ona bu müzik aletini ver. Bu önemli. Bu çünkü ikinci düşmanımızla, ikinci bölüm sonu canavarıyla oynarken gerekli bir alet ve işimizi biraz kolaylaştırıyor.
it plays only Daddy's favourite songs.
Bu babamın en sevdiği şarkıyı çalıyor.
You play it with me in memory.
Babamın çok sevdiği ve onu hatırlatacak bir şey.
Mum was unlucky about it.
Annem çok aptallık etti. Bunu yanına almadan gitmesi gerçekten çok büyük aptallık oldu.
My mum wears a red jeweled brooch.
Annem kırmızı bir broş takıyor.
You won't miss it.
Büyük ve harika.
And if you find her, give her this music box.
Onu bulursan bu müzik aletini ona ver. Evet, şimdi bu görevi almış bulunmaktayız ve gerçekten de bunun karşılığında güzel bir şeyler elde edebiliriz. Buradan tekrar aşağı ineceğiz. Şeylerin oraya. Lağımların oraya gideceğiz. Kanalizasyon, lağım demeyelim de. Kanalizasyon oraya ineceğiz. Şuradan geçelim.
Buradan aşağı basıp yuvarlığa basarsak şu keyifli hareketi yapıyor. Buradan şimdi <clears throat> aşağı inip bu lağımı tamamlayabiliriz, bu kısmı. Fakat bunu yapmadan biraz uzuncana bir yer. Bence burada şöyle güzel bir şey açı bulmaya çalışayım size. Ha, şöyle. Şöyle burada bitirelim bence. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Beğendiyseniz lütfen bir like ve kanalda üye olursanız çok çok sevinirim. Bu harika oyunu, bu muazzam oyunu, efsane oyunu oynamaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler ve bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.